Bazı yüzler yanlış gelir. Canavarca değil, yabancı değil. Ama insanlara yeterince yakın olarak korkutucu. Onu gördüğünüz an anlarsınız. Bir şeyler ters ve beyniniz bunu açıklamaya bile yetişemeden vücudunuz zaten bilir. Bu doğru değil. Psikologlar buna tekinsiz vadi diyorlar. İnsan gibi görünen ama insan olmayan şeylere karşı derin kökleri olan bir korku. Neden neredeyse insan gibi görünen yüzlere karşı bu kadar güçlü bir tepki geliştirdik? Beynimiz eski, makinelerden ve filmlerden çok önce avcı ve avların dünyasında şekillenmiş bir beyin. Peki bu tepki daha eski bir yerden geliyorsa, ya bu dünyanın sadece Homo sapiens'e ev sahipliği yapmadığı bir zamanın son izi ise? Tuhaf vadi kavramı ilk olarak 1970'lerde Japon robot bilimci Masahiro Mori tarafından tanımlandı. O, bir robot ne kadar insana benzerse insanlar ilk başta ona o kadar empati duyduğunu fark etti. Ancak belirli bir sınırı aştığında tuhaf bir şey oldu. Empati yerine insanlar rahatsızlık, tiksinti, hatta korku duydu. Robot insana çok benziyordu ama tam olarak doğru değildi. Bu etki benim tekinsiz vadi olarak adlandırdığım şeye dönüşüyordu. Ve bu sadece robotlar için geçerli değildi. İnsanlar, bal mumu heykelleri, protezler ve hayatı tam olarak yakalayamayan CGI karakterleri için de aynı şeyi hissediyorlardı. Bu yüzlerdeki insanlara çok yakın ama ince bir şekilde yanlış olan bir şey otomatik bir tepki tetikliyordu. Bunu düşünmenize gerek yok. Bu anlık bir şey. Zihnin derinliklerinde yer alıyor ve şu soruyu akla getiriyor. Neden bu içgüdüye sahibiz? Yılanlardan korkmayı düşünün. İnsanlar da dahil olmak üzere primatlar yılanlardan korkmak için genetik olarak programlanmıştır. Ve bunun bir nedeni vardır. Bir ilginç araştırmada araştırmacılar maymunlara, yılanlara sadece belli belirsiz benzeyen nesneler gösterdiler. Bu kaba şekiller bile stres tepkileri tetikledi. Neden? Çünkü milyonlarca yıl boyunca yılanlar ölümcül avcılardı. Tehlikenin farkına varamayan herhangi bir primat genlerini aktaracak kadar hayatta kalamadı. Şimdi kendinize sorun. Tekinsiz vadi de aynı tür eski bir içgüdü olabilir mi? Bizi diğer tür insanları tanımamıza ve onlardan korkmamıza yardımcı olmak için tasarlanmış bir uyarı sistemi. Bize benzeyen ama biz olmayanlar.
Bu vadinin varlığı tarih öncesi bir dönemde neredeyse insan gibi yüzlerden korkmayı evrimleştirmek için bir neden olduğunu düşündürür. Peki neyden veya kimden korkuyorduk? Gelişimimizin çoğu boyunca yalnız değildik. Modern insanlar boş bir dünyada ortaya çıkmadı. Öncelikle atalarımız her zaman baskın tür değildi. Aslında uzun bir süre boyunca avcıdan çok avdılar. Bugün Afrika'nın tehlikeli olduğunu düşünüyorsanız, atalarımız ilk insanların yaşadığı koşulları duyunca inanamayacaksınız. Saldırmaya hazır devasa, kılıç dişli kediler, sizi parçalamaya hazır bölgesel su aygırları ve birçok başka korkunç yaratık vardı. O dönemde etrafta birçok başka insan vardı. Erectus atalarımız Homo habilis ve Homo rudolfensis'le karşılaşmış olmalıdır. Yakın akrabalar ancak belirgin şekilde farklıydılar. Avdan dönerken bir grup habisi ailenizle karıştırmak yaptığınız son şey olabilir. Ancak biz aynı zamanda çok farklı soylarla da aynı coğrafyayı paylaşıyorduk. Küçük gövdeli Oropithecuslar yaklaşık 2 milyon yıl önce hala vardı. Bu yaratıklar şempanze büyüklüğünde beyinleri olmasına rağmen tamamen dik duran oldukça tuhaf görünümlüydüler. Uzun bir av gününün ardından çocuklarınız yakınlarda oynarken dinleniyorsunuz. Onları kontrol etmek için bir göz atıyorsunuz ama ince bir figürün çocuğunuzu uzaklaştırdığını fark ediyorsunuz. Mızrağınızı bile almadan çevik yaratık çocuğunuzu kapar ve gecenin karanlığına kaçar. Eğer günümüzde ebeveyn olmak korkutucu olduğunu düşünüyorsanız, atalarımız gerçek anlamda çocuk avcılarıyla uğraşmak zorunda kalmış olabilirler. Yani muhtemelen çocuklarımızı yemişlerdir. Diğer türler, örneğin parantropisler, günlük hayatımızı daha pasif bir şekilde gözlemliyor olabilirler. Bazı araştırmacılar onları insan soyunun ineklerine benzetmişler çünkü büyük miktarda bitki maddesi yemek için yaratılmışlar. Çocuklarımızı avlamamış olabilirler ama varlıkları ürkütücü olmalıydı, tek değildi. Daha uzak akrabaları olan diğer maymunlar da bu coğrafyada dolaşıyordu. Şempanzelerin ve gorillerin atalarını da unutmayalım. Bu türlerin atalarından sadece birkaç fosil bulduk. Bunların bazıları Doğu Afrika'da bulundu. Bu onlarla sayısız kez karşılaşmış olduğumuz anlamına geliyor. Devam edersek Afrika'da cehennemden çıkmış gibi görünen başka primatlar da vardı.
Dev babun benzeri Dopcus gerçekten kabus gibi bir hayvandı. Devasa köpek dişleri vardı ve büyük erkekler 170 kilonun üzerinde ağırlığa ulaşabiliyordu.
Devasa dört ayaklı duruşlarını hayal edin. Dişleri tükürükle parıldıyor. Bu hayvanların agresif bir sürüsüyle karşılaşmanın ne kadar korkunç olacağını kelimelerle anlatmak imkansız. Bir başka korkunç hayvan da Theopithecus'tu. Bu cins Etiyopya yaylalarında daha küçük bir fonda hayatta kalmıştır. Ancak Erectus döneminde çok daha büyüktüler. Bazı durumlarda büyük erkeklerin ağırlığı 160 kiloya kadar çıkabiliyordu. Ve unutmayın, çoğu Homo erectus erkeği muhtemelen sadece 130 ila 140 kilo ağırlığındaydı. Ancak bu hayvanlar korkutucu olsalar da aslında Homo erectus'un bir bölgede yavrularını av olarak hedef aldığına dair kanıtlarımız var. Şimdi bu videoyu izleyin. Bu bizim pasif aktörler olmadığımızı gösteriyor. Atalarımız şüphesiz onları yetiştiren acımasız dünyaya katılmışlardır. Atalarımız robotlar veya film canavarlarıyla birlikte evrimleşmedi. Dünya vahşi hayvanlar, garip ortamlar ve diğer insanlarla doluydu. Bu kadar güçlü ve evrensel içgüdüler tesadüfen ortaya çıkmaz. Atalarımızı hayatta tuttuğu için evrimleşirler. Homo erectus en eski atalarımızdan biri. Şüphesiz birçok hominid ve primatla karşılaşmıştır. Ama şimdi yüz binlerce yıl ileriye gidelim. Afrika'da ilkel ve modern özelliklerin garip bir karışımına sahip olan Homo türüyle birlikte yaşadık. Onlarla yüz binlerce yıl boyunca birlikte yaşamamıza rağmen onlarla melezleştiğimize dair kanıtımız yok. Türümüz Afrika'yı terk ettiğinde dünya daha da garipleşti. Kuzeyde ve batıda Neandertallerle karşılaştık. Onlar aşırı güçlüydüler ama aynı zamanda zekilerdi. Neandertallerle uzun ve hikayeli bir geçmişimiz var. Türümüz ilk olarak 100 bin yıl önce Batı Asya'da karşılaştı. Türümüz Avrupa'ya yayılmaya devam ederken yavaş yavaş Neandertallerle asimile olduk. Bu erken dönem Avrupa modern insanları uzun süre Neandertal özelliklerini korudu. Ancak çoğu sonunda nüfustan çıkarıldı. Bu haritada da görebileceğiniz gibi Avrupalılar ortalama olarak %2'den az Neandertal DNA'sı barındırırken Asya nüfusu biraz daha fazlasını barındırıyor. Ancak Asya başka bir türün de vatanıydı, deniz. Bu tür hepsinin en gizemli olanlarından biri olduğu kanıtlanmış olsa da sonunda bu türün bir kafatası keşfedildi. Öyleyse bir sonraki videoyu izleyin.
Güneydoğu Asya'ya doğru ilerlerken küçük Homo floresiensis yani hobbitler ve başka bir küçük bedenli tür olan Homo luzonensis'le karşılaştık.
Bu neredeyse insan gibi yüzlerin neden korku ve hayranlığın karışımı olan bu kadar karmaşık tepkilere neden olduğunu açıklayabilir mi? Peki bu tuhaf vadinin nüanslarını açıklayabilecek birkaç hipotez var. Her biri derin hayatta kalma ihtiyaçlarına dayanıyor. İlki hastalık önleme. İlaçların, doktorların ve mikropların anlaşılmasının olmadığı bir dünyada hastalıklar birkaç gün içinde küçük insan gruplarını yok edebilirdi. Dışarıdan gelenler tehlikeli olarak görülmüş olabilir. Belki de kötü ruhları taşıyorlardı. Komik olacak ama aslında genital herpes virüsünü muhtemelen 2 milyon yıl önce Panthropus'tan miras aldık. Bu, içgüdülerimizin bizi yanıltmış olabileceği bir örnek olabilir mi? Hastalığın en ufak belirtilerini bile fark etmek, yaşam, ölüm ve herpes arasında fark yaratabilirdi. Soluk ten, tuhaf gözler, sarsıntılı, doğal olmayan hareketler, hatta birinin duruşundaki küçük bir değişiklik bile. Bunlar bir şeylerin ters gittiğine dair ipuçlarıydı ve bir ceset enfeksiyonun nihai kaynağı olmaktan başka ne olabilir? Bir ceset hala insan gibi görünür ama yaşamdan yoksundur. Bu da bizi ikinci fikre, ölüleri tanımlamaya getirir. Eski insanlar için ölülerin varlığı tehlike, hastalık veya avcılar anlamına gelebilirdi. Akrabalarınızın ölümünü hızlı bir şekilde fark etmek çok önemli olurdu. Beynimiz, yaşam ve ölüm arasındaki ince çizgiyi algılamak ve bu çizgiye yakın olan her şeye tepki vermek için evrimleşmiş olabilir. Canlı gibi görünüp de aynı alarmı tetiklemeyen yüzler. Bu yüzden korku filmleri bizi korkutmak için soluk, cansız bir cilt ve doğal olmayan hareketler kullanır.
Bu doğrudan o eski içgüdüye hitap eder. Ama üçüncü bir fikir daha var. Bizi ormandaki o esrarengiz gölgeli figürlere geri götüren bir fikir. Düşman tanıma. Yüz binlerce yıl boyunca atalarımız sadece leoparlarla, sırtlanlarla veya kılıç dişli kaplanlarla karşılaşmadılar, diğer insanlarla da karşılaştılar. Bazıları rakip Homo sapiens gruplarıydı. Diğerleri Neandertaller, Deniz veya geç dönem Homo erectus'lardı. Gözü kandırmaya yetecek kadar benzer ama ihtiyatlı olmayı gerektirecek kadar farklıydılar.
Bizi onlardan ayıran şey sadece ten rengi veya giysiler değildi. Bu yüzü, yürüyüşü, ifadeyi okumakla ilgiliydi. Özellikle de hayat ve ölüm söz konusu olduğunda. Bir Neandertal avlanma alanınıza giriyor, bir Australopithecus çocuklarınızın yanında gizleniyor. Bu bir dost mu, potansiyel bir eş mi, yoksa bir katil mi? Tuhaf vadi, ince ayarlı bir uyarı sistemi. Neredeyse insan gibi ama tam olarak insan olmayan yüzleri anında değerlendirmek için bir içgüdü olarak gelişmiş olabilir.
Aynı sarsıntı, aynı içgüdü, eski ve zamanın etkisinden uzak. Belki de bu hayal bile edemeyeceğimiz tehditlerle dolu tarih öncesi dünyanın kalıntılarından biridir. İnsanların yalnız olmadığı bir dünya. Karanlıkta başka bir dik duran figür görmek, ölüm veya daha kötüsü anlamına gelebilir. Belki de bu korku bu yüzden hala devam ediyor. Çünkü uzun zaman önce bu korku bizi hayatta tutmuştu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer insan evriminin ürkütücü tarafına yaptığımız bu derin dalışı beğendiyseniz beğen düğmesine basın.